Alo.
Anne, nasılsın, ne yapıyorsun?
Aa, sağ ol yavrum, iyiyim. Mutfakta yemek hazırlıyorum.
Aa, kim bilir ne güzel yemekler yapıyorsundur.
Ah yavrum benim. Hadi kalk kalk bey, gidiyoruz.
Anne, baba.
Oğlum, bak senin en sevdiğin yemek.
İç ve dış gövde arasında yerleştirilmiş izolasyon zırhı sayesinde yüzeyler arasındaki ısı transferi önlenir. Bu iç düzeydeki ısının uzun süre sabit kalmasını sağlar. Böylelikle yemekleriniz altı saat servis sıcaklığında kalacağı için size günün istenen saatinde yemeklerinizi tüketebilme imkanı verir.
Altı saat süren sıcaklık, el yakmayan tencere, tencere. Zamandan ekonomiden tasarruf, can yakmayan tencere, tencere. Tencerenizi değiştir.
Termosoft, tasarruflu tencere, termosoft, can yakmayan tencere.
Efendim merhabalar sevgili izleyenlerim. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Hepinize sevgiler, saygılar sevgili izleyenlerim. Güzel bir düğün çorbası hazırlayacağız. Anadolu'da çok yaygındır. Kemikli etlerden hazırlanır. Etler doldurulur bir tencerenin içerisine. Yani kemikli etler doldurulur. Bir büyük tencerenin içerisinde düğünlerde yapılır. Düğün çorbası derler buna. Efendim etler kemikten ayrılıncaya kadar pişirilir. Etler kemikten ayrılıncaya kadar pişirilir. Pişirildikten sonra yani bunun etler e, süzülür. Yani su süzülür. Su içerisinde kemik kalmaması açısından. Ve daha sonra kemikli et soğuduktan sonra iyice ayıklanır. Ve o etler küçük küçük doğranır. Doğrandıktan sonra bir tarafta bekletilir. Öbür tarafta e, un, süzme yoğurt, yumurtanın sarısı ve limon var. Bunlarla bir terbiye yapılır. Oradaki suyla terbiye hazırlanır. Hazırlandıktan sonra, kaynadıktan sonra da etler onun içerisine ilave edilir. İlave edildikten sonra da servis edilir. Ayrıyeten de onun üzerine e, nane falan değil, sadece pul biberiyle biraz yağ yakılır. O ilave edilir ve ondan da servis yapılır. Buraya kadar böyle. Hemen ben burada <clears throat> bakın e, hazırlamış olduğum et var. Yani e, çorbanın eti, isterseniz böyle lop et dediğimiz şekilde et de bırakabilirsiniz. Yani pişirebilirsiniz. Bunu şimdi ben şöyle doğrayacağım. Minnacık minnacık. Doğradıktan sonra da çorbanın içerisine katmış olacağım. Bunu evet, düğün çorbası dediğimiz çorbamızın malzemesi, ana malzemesi. Tabii ki kemikli etlerden oluşan o malzemeyi pişirdikten sonra E, etlerin didikleyerek, işte kemikten ayırt ederek kullanılmasına benzer. Tabii suyunun ekşi olması, malzemesinin içerisinde limon suyunun bulunması önemlidir. Bunlar tabii ki dikkatle yapılması gerekiyor. Özel bir çorbadır. Evet, özel bir çorbadır. Anadolu'da bunu düğünlerde, özel günlerde hazırlarlar bu çorbaları sevgili izleyenlerim. Böyle dediğim gibi parça parça kemikli etleri bırakarak iyice pişmesini sağlarlar. Etle kemik birbirinden ayrıl, ayrılır. O zaman da biraz da yağlı olur. Daha lezzetli olur. Tabii e, kelle paça tarzı çorbaları sevenler bunlardan e, bunu da aynı şekilde sevebilirler. E, dediğim gibi ilik veya kemikli olduğundan dolayı ilikler de onun içerisine karışıyor. Karıştığı zaman daha lezzetli olması açısından. Sadece et olursa, kemik suyu ve et de olursa o zaman daha biraz yavan oluyor. Ama ilikli suyla ilikli kemikleri pişirdiğiniz zaman biraz daha yağlı olur. <clears throat> Durum böyle. Bir tane kap getiriyorum. Getirdiğim kap tabii ki orada yumurtanın sarısı ve limonu kullanacağım. Yumurtanın sarısı ve limonu kullanacağım. Kap, yumurtanın sarısı ve limon. Evet, limon burada. Limonun çekirdekleri de varmış ya. Sen niye çekirdekli limon aldın? Ben sana demedim mi çekirdeksiz al. Evet. Şimdi süzeriz onu, sorun değil. Onlar sorun değil. Şöyle halledelim. Bu arada boş durmayalım. Hemen işlerimizi halledelim. Ee, limon biraz az oldu. Limon biraz az oldu. Şöyle bir tane limon daha alalım. Bir limon daha alalım. O limonu da kullanalım sevgili izleyenlerim. Şimdi diyorlar ki ya karpuzu yıkıyorsun, limonu yıkıyorsun, onu yıkıyorsun. E, şimdi karpuz toprağın üzerinde yetişen bir meyvemiz. Onu buzdolabına bırakıyorsunuz. Değil mi? Buzdolabına bırakıyorsunuz. Veyahut da dilimliyorsunuz. Onu yıkadıktan sonra, yıkadıktan sonra dilimleseniz, yıkadıktan sonra dolaba koysanız dahi olmaz mı? Yani dolaba koyun, mis gibi dolapta kalsın. Efendime söyleyeyim. Yarısını kesiyorsunuz, yeri geliyor yarısı kalıyor. Yarısını kullanmıyorsunuz. O zaman ne oluyor? Üzerinde barındırmış olan toprak vardır. O toprağı veyahut da <clears throat> başkasının eli değmiştir. <clears throat> Onları barındırmış oluyorsunuz. Barındırmayın bunları diyorum. Barındırmamak için, barındırmamak için yıkamak gerekiyor. Yani ben öyle yapıyorum. E, tecrübelerime dayanarak da sizlere de söylüyorum. Ha, gelelim, şunu alayım buradan. Efendim gelelim şimdi yumurtalara. Bakın burada bolca limon suyu var. Bolca limon suyu var. Limon suyunu bıraktık oraya. Limon suyunun içerisine efendime söyleyeyim. Şöyle yumurtayı bırakıyorum.
Evet, yumurtayı bıraktıktan sonra bu yumurtayı çırpacağım. Orada un ve yoğurt var sevgili izleyenlerim. Un ve yoğurt var. Onları da kullanacağım. Ama ama ne zaman kullanacağım unla yoğurdu? Daha sonra kullanma kaydıyla. Yani buradaki malzemeyi evvela yumurtayı çırpacağım. Bir çırpma teli bulabilirsem yumurtayı çırpacağım. Yumurtayı çırptıktan sonra e, limonla beraber bunu bir kabın içerisine süzmem gerekecek. Daha sonra da e, orada unu ve yoğurdu ilave ederek bir kısım unun bir kısmını bir kısmını da tabii ki tencerede kavurma usulüyle. Evet, şöyle hazırlıyorum bunu. Şimdi bunu bir kabın içerisine e, daha büyük kabın içerisine bıraktıktan sonra bunu süzeceğim. Evet, süzdükten sonra da nerede var? Şuralarda bir tane var. Şurada var. Şurada var, sorun yok. Hemen bir tane de süzgeç alıp geleyim. Nerede var süzgecimiz? O da burada. Hemen geliyorum. Çekirdeklerin gitmemesi açısından sevgili izleyenlerim, çekirdeklerin gitmemesi açısından durum böyle. Evet, şimdi rahat rahat, aa bak bir tane de çekirdek gitti buraya. Bir tane de çekirdek gitti. Şimdi şunları şöyle alalım. Şu şurada kalsın. Bakalım neler olacak. Şunu da alalım. Şöyle. Şunlar da kalmasın. Hadi gidiyoruz. Köyümüze gidelim. Köyümüze. Kuzgunlu'ya gidelim. Yeter buralarda kalmak.
Tek katlı ısı yalıtımsız tencerelerde bugüne kadar pişirdiğiniz yemekler için ödediğiniz servete yanıyorsanız o zaman tencerelerinizi değiştirin.
Zamanınızın çoğunu yemek hazırlayarak, yemek pişirerek geçiriyorsanız tencerenizi değiştirin.
Evet. Görüyorsunuz burada. Azizlik yapmış. Bir tane limonun çekirdeği var orada. Bir tane. Şimdi alacağım oradan. Hiç merak etme. Yani seni orada bırakamam. Seni bırakamam orada. Seni bırakamam. Kaçıyor bak. Kaçıyor. Aman yarabbim. Aman yarabbim. Ah. Vallahi helal olsun be. Yakalayabildim ya. Yakalay Alkış yok mu bana? Alkış yok mu ya? Allah Allah. Yakaladım işte orada. Evet, şimdi hemen yoğurdu da bırakalım. Bunun içerisine sevgili izleyenlerim. Yoğurdu da bıraktıktan sonra bakın. Çok güzel bir çorba terbiyesidir. Düğün çorbasının terbiyesidir. Başka çorbalara da kullanabilirsiniz bu terbiyeyi. Ama bu şekilde hazırlamanız gerekiyor sevgili izleyenlerim. Bu şekilde hazırlarsanız e, çok iyi netice alınır. Kemik kesilmemesi açısından kesilmez. Biliyorsunuz yoğurt ısıyı gördüğü zaman hemen özelliğini kaybediyor. E, bir an evvel kimyası bozuluyor. Kimyası bozulunca da hiçbir işe yaramıyor. Şöyle buradan da bunu karıştıralım. Ondan sonra da herkes istediği kadar kullanabilir. Şimdi buraya şöyle biraz un ilave ettim. Unu ilave ettikten sonra buradaki malzemeyle bir bütünleştiriyorum. Bakın bir bütünleştirdim.
Şöyle bütünleştirdikten sonra iyice çırpıyorum. Evet, buradaki işlem, buradaki işlem bu. Bakın buradaki işlemi tam e, tam tamına yerine getirmiş olduk. Şimdi şöyle gidelim ve oraya su getireceğim şimdi. Suyu neyle getireyim onu düşünüyorum. Efendime söyleyeyim, şurada var su kabımız var da neyle getirelim? Soğuk su evvela ilave etmem lazım. Ona soğuk suyu ilave ettikten sonra oradaki malzemenin kıvama gelmesini sağlayacağım. Buradaki malzemeler kıvama geldikten sonra sevgili izleyenlerim, evet şöyle gördüğünüz gibi bakın bu hiçbir zaman için kesilme yapmaz. Hiçbir zaman için kesilme yapmaz. Şöyle karıştırıyorsunuz. Karıştırdıktan sonra birazcık da etin suyundan şöyle ilave ediyorsunuz. Bakın bu da burada. Evet. Şimdi şunu şöyle bıraktık. Bu burada kalsın. Efendim e, hemen bir tane de çorba hazırlayalım. Tabii ki revanimiz de hazırlanıyor orada. Bir bakayım hele revaninin son durumuna. Revaninin son durumuna bakayım. E, neler oluyor orada. Çorbamızın efendim o yapmış olduğumuz terbiyesi burada. Onun haricinde bu kaşık şurada kalsın. Hemen unumuzu ilave ediyorum. Burada bir bardak unun vardı. O bir bardak unun bir kısmı etin parçası buraya gelmiş, görüyor musun? Bir bardak e, unun şöyle iki kaşığını burada terbiyeye ilave ettim. Geriye kalanını da burada gördüğünüz gibi yağda soteleme yöntemiyle kavuruyorum. Kavuruyorum. Evet, bunlarla güzel bir çorba hazırlayacağım. Düğün çorbası. Bunları hazırladıktan sonra isterseniz en son finalde servis ederken bol tereyağı yakıp pul biberle servis edebilirsiniz sevgili izleyenler. Te, bolca tereyağı ile beraber servis edebilirsiniz. Yani pul biberini yakıp servis edebilirsiniz. Revaninin son durumu nasıl arkadaşlar? O orada pişerken biz de burada bakalım çorbanın son şekli. Evet, çorbanın ununu kavurduk un kokmaması açısından. Unu kavurduk un kokmaması açısından. Hemen soğuk suyla açıyorum. Soğuk suyla açıyorum ve daha sonra et suyunu ilave ediyorum. Evet, et suyunu ilave ettim sevgili izleyenlerim. Et suyunu da ilave ettikten sonra daha sonra da efendim terbiyeyi ilave ediyoruz. Buyurun, terbiyesini ilave ettik. Bu güzel bir düğün çorbası. Bakın, bu çok güzel bir düğün çorbası. Kaynadıktan sonra birkaç dakika daha bunu kaynatabiliyorsunuz. Ve ondan sonra etler üzerine ilave edip servis edebilirsiniz. Şimdi ben şöyle karıştırarak hem kıvama gelmesini sağlayacağım, hem de kaynamasını sağlayacağım. Ondan sonra da e, kaynadıktan sonra ocaktan alıyorum. Ve ocaktan aldıktan sonra da sevgili izleyenlerim çorbamız hazırdır. İçerisine etleri ilave ediyorsunuz ısınması açısından.
Etleri ilave edip ondan sonra da servise vereceksiniz. Dediğim gibi üzerine e, eritilmiş tereyağı, pul biber ekleyebilirsiniz. Nane falan değil. Sadece pul biber tereyağıyla bunu tatlandırabilirsiniz. Zaten içinde bulunan malzemeden dolayı yani et suyudur. E, bol miktarda kalorisi vardır. E, yağlı et olursa daha çok kalorili olur. Ama e, dediğim gibi ilikli etleri pişirdikten sonra ilikli etlerin üzerindeki o etleri, kemikleri üzerindeki etleri alıyorsunuz. Etleri aldıktan sonra ondan çorba yapıyorsunuz. Yapmış olduğunuz çorba da şahane bir çorba oluyor. Ama böyle de bir terbiye yaparsanız sevgili izleyenlerim daha eksikleri tamamlamış olur. Şuraya bakın, kesilme falan yok. Herhangi yok. Efendime söyleyeyim, ben çorbaya terbiyeyi yaptım da çorba kesildi de şöyle oldu da pütür pütür oldu, öyle bir şey yok. Eğer ki kuralına göre hazırlarsanız, aynen benim yaptığım gibi hazırlarsanız bu işlem tamamdır. Durum böyle. Burada da çorbamızı hazırlıyoruz. Şunları da bir alalım. Etimiz kalsın orada. Ee, tabii ekrana gelecek malzemelerimiz orada kalmasını sağlamak. Fırını kapatalım, elektrik gitmesin. Yazıktır. Durum böyle. Efendim e, tekrar edelim. Revaniden başlayayım. Revaniden başlayayım. Ee, biraz katı olursa kaynar su ilave edersiniz. Biraz da sulu olursa birkaç dakika karıştırarak kaynatırsınız ki e, buharla beraber suyunun kıvama gelmesini sağlıyorsunuz. Ve bu şekilde kaynadıktan sonra servis etmeden üç beş dakika önce içerisine kaynar, kaynayan çorbanın içerisine eti ilave ediyorsunuz. Etler ısındıktan sonra da çorbayla beraber servis ediyorsunuz. Uzun müddet çorba eğer ki e, dana eti ise, esmerse bir de bunun içerisinde parçalanır, çorbanızı esmerleştirir. Onun için servis edeceğiniz zaman onun içerisine bırakıp o anda itibaren servis ederseniz daha sağlıklı iş yapmış olursunuz sevgili izleyenlerim. Gördüğünüz gibi her şeyi buraya kadar güzel güzel yaptık, hazırladık. Evet, şimdi pilavımız burada, etimiz burada. Anlattığım gibi son üç beş dakika kala servise kaynayan çorbanın içerisine etleri ilave ediyorsunuz. Kaselere pay ettikten sonra da üzerine yakmış olduğunuz tereyağıyla pul biberini ilave edip servis ediyorsunuz. Revanimiz burada, pilavımız burada. Defalarca defalarca anlattım. Herkesin anlayacağı dilden konuştum sevgili izleyenlerim. Evet, koşa koşa geldik yine bir programımızın sonuna. Sürçülisan ettiysek affola. Hepinize sevgiler, saygılar sunuyorum. Hoş kalın, hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık efendim.
Kolay kurulumu, hem elektrikle hem de tüple çalışır olması, multi-cooking sistemiyle iki pişirimi aynı enerjiyle pişirmesi, servis takımlarıyla beklemeden servis yapabilmesi, ısınma, aydınlatma ihtiyaçlarını karşılaması, kolay temizliği için çıkarılabilen pişirme aparatlarıyla Olimpist Komple Mutfak hayatınıza dünyanın kolaylığını sunuyor.